Sayın Kaymakamım, Garnizon Komutanım, Belediye Başkanım, Cumhuriyet Başsavcım, Rektörüm, protokolümüzün çok değerli temsilcileri, ilçemizin siyasi temsilcileri, gazilerimiz, şehit yakınlarımız, basın mensupları, çok değerli Silivri halkı. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Günün anlam ve önemini belirten konuşma.
Garnizon Komutanım, Belediye Başkanım, Rektör Hoca, siyasi partilerin değerli temsilcileri, mesai arkadaşlarım, saygıdeğer Silivriler, kıymetli şehit yakınlarımız, gazilerimiz, sevgili basın mensupları. Cumhuriyetimizin doksan yedinci yılını tüm yurtta hep birlikte coşku, gurur ve sevinçle kutlamaktayız. doksan yedi sene önce milli bir destanın baş kahramanı olan Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, yirminci yüzyılın en büyük dahisi olarak tarihe asla silinmemek üzere geçti. Bu büyük deha, asil ve yüce milletin ve insanlığın kaderini değiştirdi. Yüce kişiliğiyle çağa damgasını vurdu. Kıymetli Silivriler, Türk milleti tarihin hiçbir döneminde esaret altına girmemiştir. Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda emperyalist güçler eşi benzeri görülmemiş bir nefretle cennet vatanın her köşesini bilfiil işgal ettiler. Bir mücadele verdi. bin dokuz yüz yirmi üç yılına gelindiğinde milli mücadele destansı bir şey başarıyla kazanılmıştı. Ancak yeni Türkiye hükümetinin ve Gazi Meclisi'nin devleti rejimi henüz belli değil. Cumhuriyeti kurdu ve gelecek genç diyor ki, Cumhuriyet fikirce ister. Biz vatansever Türk milleti olarak sahip çıkmaktır. Atalarımızın en değerli mirası olan Cumhuriyetimizi ve onun temel değerlerini yüceltmek ve sürekli kılmak ancak güçlü bir devlet, huzur ve güven ve barış içerisinde yaşayan güçlü bir toplumla mümkündür. Büyük Türk milleti ve onun yüce devleti tarih karşısındaki sorumluluğunun bilincindedir ve cennet vatanı muhafaza görevini layıkıyla yerine getirmektedir. Bu duygu ve düşüncelerle canlarını bu vatan, millet ve devlet uğruna feda eden, sahip olduğumuz tüm değerleri bizlere armağan eden, başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimizi ve ebediyete intikal eden gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Tüm Silivri hemşehrilerimizle birlikte Cumhuriyet coşkusunu yüreğinde yaşayan herkese en içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Konuşmalarından dolayı Kaymakamımız Sayın Ali Partal Beyefendi'ye teşekkür ediyorum. Sayın Kaymakamım, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızın doksan yedinci yılı kutlama programı burada sona ermiştir. Arz ederim efendim.
Tamam, görüşmek üzere arkadaşlar. Sağ olun. Sağ olun. İyi bayramlar. Sağ olun. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Evet, iyi bayramlar. Sağ olun. Teşekkür ederim. Merhaba.